Tamam arkadaşlar, şaka yapmak istedim. Ve 74. Bölümün part 4'ün sızıntılarını yapacağız. Dedim size. Sızıntılardan da pek bir şey bilmiyorum ama sızıntıları geldi. Ama yok DaFuq Boom'da, herhalde başka bir DaFuq Boom'da var. Ve şimdi ben size bölümün ne olacaklarını söyleyeceğim. Tabii ki YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Hemen. Tamam, şimdi başlıyoruz ve zıntılarımı söyleyip videoyu bitiriyoruz. Çünkü az kaldı zamanımız. Bugün pazar. Hadi. İlk sızıntımız şu. G-Man dönecek mi? Gerçekten gelecek G-Man. 77 part 4'te gelecek tabii ki de G-Man. G-Man gelecek. Titan Speakerman mi? Titan Speakerman gelecek mi? Titan Kameraman. Titan Kameraman da gelebilir. Tabii Titan Kameraman hani Astro'dan kaçarken belki tuvalet benzine gelir ya, benzenden birazcık kendini böyle güçlendirir. Güçlendirir. Ondan sonra G-Man'le Titan Kameraman gelir. Saldırır. 78. de bölümde Titan Speakerman gelecek. Titan TV Man o zaman geliştirilecek. Geliştirilecek o zaman Titan TV Man ya da eski gücünü geri alacak. Ya yeni Titan gelir ya da eski Titan gelir. Mesela Titan Speakerman, G-Man. G-Man gelebilir. Çünkü G-Man'in güçlü hali var. G-Man çok güçlü bir karakter değil zaten. Çok güçlü bir karakter değil. Yani en güçlüsü bir Astro Juggernaut. Titan TV Man Astro Juggernaut'tan güçsüz, neden söyleyeyim mi? Titan TV Man de Astro'ları yenemiyor. Aldı hasara bak. Bütün TV'leri kırık. Hasar almış belli. Helal Titan TV Man Astro'lardan daha güçsüz Titan Speakerman zaten Astro'lardan çok güçsüz. Daha G-Man'i bile yenemiyor. Tek başına G-Man'i yenemez zaten. O zaman G-Man onu öldürür. O zaman G-Man onu öldürür ki. Titan Kameraman da öldürür. Isırır belki, patlatır onu. Onu da öldürür. Çünkü Titan Kameraman böyle şey ya, çok güçlü bir karakter değil. Titan TV Man öyle. Titanların hiçbiri güçlü değil. Titan TV Man sadece onlardan birazcık güçlü ama Titan TV Man güçsüz bir şey. Ona güçlü bir şey. Astro kolları taksınlar. Astro kol takarsa daha güçlü. Kafasına lazer var da.
Yani çok güçsüz bir karakter. TV'lere aşırı güç vermiyor. Daha güçlü hoparlör lazım. Hoparlörle daha daha çok güçlenebilir. O yüzden işte G-Man'i yenmesi gerek. Çok güçsüz de işte bu arada. Titan TV bu zamanlarda çok güçsüzlerdi artık. Çok yani çok güçsüzlerdi. G-Man de böyle şey korkak ya. Her TV Man gördüm mü? Titan TV Man'ı gördüm mü? Şey ya. Tuvalet ya da kameraman gördüm mü saldırıyor. Titan geldi mi kaçıveriyor hemen. O güçlü mü güçsüz mü diye test edip kaçıyor. Test ettiğini eğer güçsüzse onu öldürmeye çalışıyor ama öldüremiyor. Yine Titanları hallediyor ama Titanlar da bir güçsüz ha. Bizim kameraman ekibi güçlenmeye çalıştı ama Titan kameraman olsa kamera ekibi tam olmuş. Ama speaker takımı yok. Speakerman'ler yok. Hiç Speakerman yok. 74. bölüm. 74. bölümde tek biz bir tane Speakerman gördük. Hiç Speakerman çıkmıyor artık. Daha çok kameramanlar bak. Değil bak arkadaşlar bak. Her bölümde kameramanlar var. Speakerman, TV'menler yok. Çünkü TV'menler şu an sığınağında geliştiriliyorlar. Yani Titan Speakerman'i geliştiriyorlar. Güçsüz. Onu geliştiriyorlar. İnşallah aynı Titan TV Man gibi hasar almaz Titan Speaker. Silahları falan patlattı G-Man. Çok kötü etti Speakerman. Niye bu kadar hasar? Aynı Titan kameraman gibi hasar vermedi. Sadece Titan kameraman ayağı koptu ve lazeri yok. Bir lazeri patladı. G-Man ağzıyla onu çıkardı. Tek bir onu yok. Ama yine de kendisi güçlü. Kendi lazeriyle ayağını takabilir yani. Ayağına bir şey takabilir. Ayağına böyle bir şey takabilir. Çünkü onun kolunda Astro kolu var. Ayağına bir şey takabilirdi. Niye değnek gibi kullanıyor ki? Yani ayağına bir şey takarsın ya da uçar gidersin. Uçmayı şey de bak. Uçarak da savaşabilirsin. Uçmadan savaşabilirsin de uçarak daha kolay. Çünkü uçarsan daha kolay. Ama uçarsan da seni fırlatırlar. Onu da fırlatır. Titan kameramanı bir güçsüz. Titan kameramanı geliştirmiyor lan. Aynısı Titan Speakerman geliştirmiyorlar. 3 Titan TV Man'i geliştirmiyorlar. Tamam neyse. 74 77 ile biz 77 ile konuşuyoruz. Biz neyle bahsediyoruz arkadaşlar? Biz de tamam. Biz hangi konuyu işleyeceğiz arkadaşlar biliyor musunuz?
Tamam. Şimdi arkadaşlar sızıntılara geçtik. G-Man geri dönecek mi? Onu cevapladık. Titan kameraman dönecek mi? O da dönecek. Titan Speakerman o da dönecek ama öbürkü bölümde gelecek. Full'ünden sonra geri dönecek Titan Speakerman. Belki Full'ün bir kısmında Titan Speakerman olabilir. Belki bir kısmını Titan Speakerman geliştirmiş halinin bir sesi ya da geliştirmiş haliyle ilgili konuşan birisi olabilir. Yani ya da fotoğrafı olabilir. Evet. Tamam, şimdi biz Titan TV Man'le konuşalım. Bu teori bitmeyecek. Sızıntıları var. Ben bunun sızıntılarını araştıracağım ya da araştırmayacağım. Ben biliyorum ne olacaklarını. İnşallah bunun bir videosu gelir de pazar günü. Ya 2 haftadan beri video atmıyor ya bu tafuk ya. 301 artık 300 tane video var. 301 video yap bari ya. Hiç video atmıyor bu Dafuk ya. Dafuk hiç video atmıyor arkadaşlar bak. Dafuk hiç video atmıyor. Bak arkadaşlar bak bu videodan sonra şarkı gelecek. Anladınız mı? Yani öyle bir şey. Tam arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar ve size söyleyeceklerim var. Ondan sonra video kapatacağım. Şu an yeni çektiğim o shorts videosunu izleyebilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Videomuz bitiyor. Size soracaklarım var. Eğer bölümde eğer Titan kameraman gelmesini istiyorsanız videoyu beğeneceksiniz. İnşallah videoda Titan kameraman gelir de bir de G-Man yeneriz. Ama şu ölecekmiş. Astro kadın ölecek. Bir de Astrolardan bir küçük vardı yani. G-Man hani G-Man'e falan öldürecekti ya. Şey ya. Hani şurasını küçük bir tuvalet. Hani Astro kollu arkadaşıyla birlikte yapan o tuvalet var. Astro tuvalet vardı ya, işte o ölecek. Astro Juggernaut ölmeyecek. O kaçacak G-Man'den. Kaçacak ya da hasar alacak ondan. Geri kaçacak ondan. Ya da Titan kameramanı öldürüp kaçacak. Titan kameraman öldürebilir yani. Titan kameraman kendisini feda edebilir. Neden? Hasarlı. Belki fark etmeden Mortgage gelip de onu öldürebilir. Ya da Asuralar gelip onu patlatmayı düşünüyorlardır. Ya da G-Man'i Asuralara inip de G-Man de Titan kameramanı öldüremez. İnşallah G-Man'de böyle bir şey vardır. Ve arkadaşlar bay bay. Oğlum ne hızlı geçiyor video ya. Bay bay.